Merhaba arkadaşlar. Şimdi Hüseyin abi daha önce bölmeler yaptı. 2, 4, 6 tane kovanımız bölme. Bu bölmeleri kontrol edeceğiz. Şöyle baştan bir başlayalım. Anası var mı? Çıktı mı? Çıkmadı mı? Bunlardan ana çıktı mı?
Çıktı. Bunlar çıktı. Başladı yumurta bunlar.
Tamam. Yumurtluyor.
İşte keki var mı?
Yavru atmış mı?
Yavru atmış mı?
Kapalı ne kadar?
Çerçeve istiyor mu?
Hı hı.
Takviye istiyor mu? Rutin kontroller yani.
Evet. Ben şu tarafa geçeceğim. Benim gölgem geldi çünkü. Evet, kekimizi üstünden eksik etmiyoruz. Bu keki arkadaşlar kendimiz yaptırdık. Kendi balımız ve pudra şekerini şeye veriyoruz arkadaşa. Karıştırma makinesi var. Karıştırıyor, bize hazırlıyor, veriyor.
Evet abi, çıkmıyor oraya kapalı yavrular.
Hı hı.
Dikkat şuna. Çerçeve isteyecek seviyeye gelecek yani.
Anasını görmedin değil mi? Gerçi senin anaların boyalı değil. O yüzden çabuk gözükmez de.
Şu an görmedim.
Günlük yumurta var mı?
Var abi.
Tamam.
Günlüğü şeysi var. Anamız da burada.
Evet, ana arımız da burada. Tamam, güzel. İki çıtalık bir bölmemiz.
Evet.
Ana arısı var. Günlük yumurtası var. Kapalı yavrusu var. Sıkıntı yok arkadaşlar. Keki var.
Evet.
Evet, bölmemizi bakın şuradan şöyle güzel bir bölme tahtası görüyorsunuz. İki tarafına da koyuyor. Ve giriş deliğini ortalayacak şekilde arkadaşlar ayarlıyor. Yani ne sola ne de sağa yanaştırıyor iyice.
Evet. Çünkü giriş yerini karşılamazsa arı bir köşede giriş yeri ortada olursan arının yağmaya uğrama olasılığı yüksek olur.
Evet. Eğer ki sağda olursa Hüseyin abinin dediği gibi ya da solda olursa deliklerimiz bazen böyle ortada kalıyor. Kovanımızdaki çıtalar da burada kalıyor arkadaşlar. Mesela keki buraya koyuyoruz. Arı rahatlıkla o zaman buradan geçiyor. İçeri rahatlıkla geliyor, giriyor. Yağma yapabilir.
Ya da senin verdiğin şerbeti başka arı içip yiyor.
Bunu tabii şerbet çünkü bu tarafta durduğu için geliyor oradan şerbet içip gidiyor.
Evet.
Yağma oluyor yine.
Evet.
O yüzden engellemek için tam böyle girişe denk getiriyor bakın. Siz de bölmenizi bu şekilde girişe denk getirip buradan giriyor. Bak tam iki çıtayı karşılayacak şekilde. Burası şerbetlik. Şerbetlik dışarıda kalmış oluyor.
Hemen notumuzu düşüyoruz abi.
Evet, düşelim.
Yavruyu kapatmış yavru zeneyi. Ana işi tamam.
O ve M dedin değil mi?
Evet.
O neydi?
O 2020'nin sıfırı.
He, 2020 sıfırı. Evet, Muğla.
M Muğla.
He.
Muğla anadan bölmüşüm onu. Onun için Muğla cinsi bir arımız.
Evet. Muğla da güzel oluyor ya.
Bundan önce yazmışız.
Evet, onu da işte O ve M yazmış. Bu da aynı şekilde bakın.
Evet. İki taraf boş. Sağ sollu strafor.
Bu şekilde yağmadan önlemiş olursunuz arınızı. Çünkü zaten güçsüz bir arı ya, bölme olduğu için. Bak, giriş deliği burada. Buradan girerken tam böyle çıtalara denk geliyor.
Evet. O da kapatmış yavruyu. Daha yavru sökülmediği için nüfus ancak şu anki mevcut çıtaya basıyor.
Hı hı.
Çıta istemiyor. Ama birkaç gün kadar.
Anarı burada. Ben gördüm şurada.
Gördün mü? Evet.
Anarımız güzel.
Evet, güzel ya maşallah.
İnşallah güzel abi.
Abi, kendi anamız kendimiz yetiştiriyoruz. Hazır ana kullanmıyoruz.
Evet. Evet. Hazır ana arkadaşlar ben tavsiye ediyorum ama ananızı da, ana arıyı da yapabiliyorsanız kendiniz yapın.
Evet. O da üçü de kapalı yavru. İşte sadece burası sökülmüş daha.
Hı hı.
Kendi yavrusundan.
Evet, buna da takviye vererek arkadaşlar bunu rahatlıkla 8-10 çıtaya kadar çıkarabiliriz.
Evet, evet.
Söküldükçe mesela hemen bir tane başka bir kovandan kapalı yavru içine koyacağız. Sağlı sollu yine strafor olacak. Kekini verin. Bölmeniz bir hafta içinde 3 çıta olan bölme yaklaşık 5 çıtayı bulur. Bir hafta sonra.
Evet. Biraz sonra 5 çıtalık arı veya 6 çıtalık arı.
Tabii. Bir tane çıta demek, bir çıta kapalı yavru demek çok iyi yani. Çıktığı zaman hemen bir petek ister. Ana arı da çıkanların yerine yavru atar. Popülasyon sürekli devam ediyor o zaman.
Evet, evet. O da yaza çiçek balına yetişecek inşallah.
Evet, bir arkadaş geldi ama. Kim bu? Tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum abi.
Evet.
Daha önce hiç görmedim.
Misafirimiz geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Abi arı vardı ya, bir şey danışacaktım ama.
Bakalım ya. Sen arıcısın değil mi?
Ben daha yeni başladım ya.
Yeni mi başladın? Bir bakalım. Sorun ne?
Arılar öldü.
Şey,
Gelemedik bir hafta.
bir hafta gelmedin. Arı mı öldü?
Arılar kovan içinde ölmüş.
Tek kovan mı, birkaç tane mi?
Ya kovan var. Diğerler sağlam da iki tane kovanda
He. İki çıta mıydı?
içi de.
Bu.
Evet.
Bakalım. He, işte böyle arılarımız. Evet, hemen bakalım. Zehir olabilir. Ama evet. Yeni arıcı arkadaş. Hemen sana söyleyeyim. Bak şu gözleri görüyor musun? Nasıl girmişler. Arkadaşlar arılar kafalarını sokmuşlar. Gördüğünüz gibi şurada bak sırt kısmı bomboş. Bakın hiçbir tane bal yok. Bu arı açlıktan ölmüş. Zaten şu şekilde kafasını soktu mu bilin ki acıkmıştır o arı. Hemen öbür tarafına bakalım. Bakın bomboş. Evet. Bomboş, hiç bal yok. Büyük bir ihtimalle açlıktan. Bu ağız kapalı değil değil mi bunun? Açık mıydı?
Açık açık. Evet.
Açıktı. Demek ki bulamamış bir şey ya.
Evet, açık.
Baksana hiç sır bölümünde hiç bak yok. Büyük bir ihtimalle yağmaya doğramış olabilir başta. Tamam mı?
Ama zayıftı zaten bu arada.
He. Yani yağmaya uğradığında yağmacılar burayı yediyse bu arılar aç kaldı.
Diğer petekte de meme vardı. Ben aldım.
He.
Kendi şey yaptım anasını. Kendi anadan yaptım yani.
He, bundan ana yaptıracaktın ha.
Evet.
Valla tahminimce şey olabilir ya. Yağmaya uğramış diye düşünüyorum. Ya da yağmaya uğrayınca aç kalmış olabilir.
Olabilir.
Hani akım var mı senin orada?
Bunlarda şey vardı aslında. Ben daha önce baktığımda sır vardı bunlarda.
Sır var değil mi?
Vardı.
Çünkü arı buradaki sırrı yiyerek arkadaşlar normalde buraları beslemesi gerekiyor. Yani sır varsa büyük ihtimalle vardı ki belli zaten yemişler buradan hep.
Evet.
Temizlemişler bakın. Şöyle kırpık kırpık belli oluyor. Büyük bir ihtimalle bu yağmaya uğradı iki çıtaya. Buradaki ballar yağmalanınca bu arılar aç kaldı.
Olabilir. Olabilir.
Bak kafalarını sokmuşlar. Bu kafalarını soktuğu zaman bil ki arı aç. Evet, iki çıtada da aynı şekilde.
Neyse tecrübe kazandık böyle.
Evet öyle, ben de zamanda aynı şey benim de başıma geldi. Birkaç tane arıcıya sormuştum. Bana öyle kısa bir cevap verip göndermişlerdi. Yeni arıcı olmak zordur. Baksana. Şunlar çıkamamış zaten de bak bunlar hep içine girmiş.
Üzüldüm ya.
Evet yani dediğim gibi poleni var ama balı yok. Bu şeyden ortak. Açlıktan. Öbür kovan da aynısı olabilir.
Aynen aynen.
Aynı değil mi? Sen bunlara güzel bir kek ver.
Verdim.
Varsa şeyde yani aynı durumda olan.
Diğerlerine verdim. Ama şu anda polen molen iyi getiriyor şu anda ya. Bir sıkıntı yok gibi. Bunlara baktım.
Nektar geliyor mu?
Polen getiriyor.
Nektarına da bak. Nektar.
Nektarını
Bak bizim burada mesela azaldı. Biz yakında götürmeyi düşünüyoruz. Yani burada azaldı.
ben geçen sene getirdim. Burada geçen sene vardı işte bayağı bir. İyiydi yani.
Yani şimdi
Geçen sene 10 çıtı falan var. Şey 10 kovan vardı.
ya yakında yine bir şeyler açacaktır, bulacaktır da.
İşte aşağı götüreceğim de hayit bekliyorum ya. Bir 10-15 güne kadar açacak.
He. Vallahi dediğim gibi şey yap. Balın durumunu bir kontrol et bir. İkincisi bir de yağmadan dolayı bu şekilde olmuş olabilir. Hani yağmaya uğratmış olabilirsin, bilemiyorum.
Bir şey diyemeyeceğim yani. Ama aç kalmış.
Evet, aç kalmış yani.
He, bu aç kalmış.
Neyse abi.
He.
Teşekkür ettik.
Olur böyle şeyler ya. Bende de çok oldu ya.
Sen ne şeyin var da sen eklesek, takip etsek olur mu?
Ha YouTube kanalında gezici arıcılık.
Gezici
Hı hı. YouTube'a hiç baktıysan denk gelmişsindir mutlaka da.
arı şeye geliyor ben Facebook'tan da.
Facebook'ta da var benim.
Dur, YouTube'a dur ilk önce bir.
Evet arkadaşlar bakın bir tane şimdi abonem olacak. Ya benim aboneyle işim yok zaten. Aboneyle pek şeyim yok. Hani millete faydam olsun. Yoksa abone olmuşsun olmamışsın benim için önemli değil.
Ne abi YouTube var neydi? Gezici.
Ha, gezici arıcılık. Şu noktaya arkadaşım. Heh. Gezici arıcılık. Heh, geldi şu üstteki. Şu abone yazıyor. Şunu tıklayacağız. Bakın arkadaşlar abone ol diyoruz. Abone olduktan sonra şu zil sesi var. Zil sesini tümüne evet diyoruz. Bundan sonra benim bildirim, yani video attığım zaman bildirim gelecek. O zaman açıp bakabilirsin. Vaktin varsa izlersin. Bilgi edinirsin. Senin işine yarayacak videolarım var. Yeni başlayanlar için çektiğim videolarım var. Fayda olur inşallah. Evet arkadaşlar. Yeni bir arıcı arkadaşımız sıkıntısı varmış. Bize denk geldi. Bizi burada görünce hemen kovan neden söndüğünü sordu. Kendisine de açıklamayı yaptık. İnşallah faydalı olur. Size de örnek olur inşallah. Çünkü Hüseyin abi bazı şeyler insanın başına geldikçe tecrübe kazanıldığı için.
Evet.
Şimdi bu arkadaşın başına gelmiş böyle bir şey. Sorunun neden kaynaklandığını söyleyince işte buna göre bundan sonra davranacak.
Evet. Aynen.
Ama başkasının başına gelmediyse, başka bir yeni arıcının başına gelmediyse gelene kadar, bu problem gelene kadar bekleyecek. Daha önce benim de başıma geldi. Yeni arıcıyken.
Evet.
Tabii o zaman daha yeniyiz. Ne yağma biliyoruz, ne bölme biliyoruz.
Onun için diyorlar abi. En önemli şey tecrübe.
Tabii.
En pahalı, en önemli şey, satın almadığın şey tecrübe. Tecrübe başka bir şey.
Aynen. O yüzden ben de hemen videoyu çekip arkadaşlar size en azından bir kafanıza bir şeyler oluştursun. Bizim başımıza gelirse nasıl yaparız diye aklınızda bulunsun. Evet, anarımızı gördük. Kaç çıta? 4 mü?
4 abi bu.
Evet, 4 çıta. Sistem yine aynı arkadaşlar. İki tarafı strafor.
Giriş deliği ne gelecek şekilde bakın. Giriş deliği burada tam böyle şeyine denk geliyor çıtalara. Bu iki çıta olsaydı bunu böyle buraya alıyor arkadaşlar. Tam girişe gelecek şekilde ayarlıyor Hüseyin abi.
Evet. Girişleri karşılaması çok önemli. Çıtaları.
Bak biraz önceki arkadaş o zaman böyle yapsaydı belki, tamam mı?
Mevcut. İçeri giremeyecekti.
İçeri giremeyecekti dışarıdaki arı yağmaya.
Yani kovan girişindeki 5-6 tane arı dışarıdan gelen bir kovan arıya mücadele edebilir.
Eder.
Ama yan taraftaki bir 3 tane arı dışarıdan gelen 5 arıya mücadele edemez.
Yani yandan giriyor zaten boşluk.
He, yandan girer gider.
He.
Ya yandaki onun yiyeceği şerbetini, kekini yer gider.
Şerbetini, balını.
Ya da kuvvetli şekilde gelir, yağmaya yapar gider.
Tabii kuvvetli gelir abi. Hemen haber veriyor zaten öbürlerine.
He. Çünkü bir iki götürdü mü de kovana haber veriyor. Ondan sonra kovan da geliyor yani.
Evet bakın bu şekilde yaparsanız arınızı daha korumuş olursunuz arkadaşlar. Özellikle bölmelerde yağmaya karşı.
Evet, tabii ki. Tabii ki. Sen 5-6 çıta olduktan sonra gerek yok.
He. Ha, gerek yok. Zaten kendini korur 5-6'da.
Önemli olan çocukken çocuğu korumak. Şu an bu çocuk.
Çocuğu korumak. Çocuk evet.
Çocuk büyüyünce 15-16 yaşına gelince her şeyi yapabilir.
Kendini koruyacak. Evet.
Ama 4-5 yaşındaki çocuk hiçbir şey yapamaz.
Tabii. Güzel bir örnek.
Hazır mutfaktaki ekmeği alıp yiyemez. Ama 15 yaşındaki çocuk onu ekmek yapar yer.
Evet. Yemeğini kendi yapar yer.
Arı yapar.
Teşekkür ederim abi. Eline sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sen sağ olasın. Herkese bereketli olsun.
İnşallah. Görüşürüz arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İsmim Ayhan Gezici. Bazı arkadaşlar yorumlarda değişik isimler söylüyorlar yorum yazarken. Sıkıntı değil. Önemli değil. Takmıyorum ama yine de ismimi söyleyeyim. Ayhan Gezici. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.